Hepiniz
Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Sıraç var arkadaşlar. Bugün ben sunuyorum. Sıraç bana verdi hakkı. Evet. Arkadaşlar Sıraç merhaba desin.
merhaba.
Evet arkadaşlar. Bugün değişik bir konseptteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Kalecilerle ilk on bir kalecilerle ilk on bir şey ilk on bir ile oynama çekiyoruz arkadaşlar. Evet. E, şeyleri kadroları hazırladık arkadaşlar.
Evet.
E, şey bitmesin diye.
Bu Kuzey'in kadrosu. Bu Kuzey'in kadrosu.
Böyle video video böyle şey olmasın diye, uzun olmasın diye. Arkadaşlar şimdi e, görüyorsunuz Sıraç'ın kadrosunu.
Evet.
Sıraç benimkini de göster.
Bu Kuzey'in kadrosu arkadaşlar. Bu da benim kadrom. Evet, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kaleye şöyle bir mantıkla. Kaleye Neymar'ı koyduk. Yani oyuncu en değerli oyun, oyuncumuzu koyduk. Oyuncu değiştirmek yok arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel ve keyifle izleyin arkadaşlar.
Evet, biz maça başlayıp geliyoruz.
Bence siz de çok güleceksiniz.
Aynen.
Maça başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Altay orada faulünü yapıyor.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet arkadaşlar, şu an maç başladı. Dakika yedi, yedi buçuk. Şimdi ortaladı.
Evet, Neymar.
Donnarumma. Of! Arkadaşlar Neymar kurtardı. Şimdi pas Petirçe. Petirçe verdi Muslera. Muslera. Muslera verdi pasını. Şimdi Mert Günok.
Mert Günok.
Arkadaşlar şimdi Asensio. Asensio. Verdi pasını. Orada pas. Geçiyor. Şimdi pas geldi Oliver Kahn. Oliver Kahn sıyrılacak. Heaton. İrfan Can Eğribayat. Buffon.
Evet arkadaşlar, bence güzel bir maç olacak.
Altay Bayındır orada. Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir maç olacak. Bir pas geldi. İrfan Can. Çok iyi pas. İrfan Can'a doğru. İrfan Can vuracak. Vuramadı. İrfan Can Eğribayat. Pas geldi şimdi. Petr Cech, Petr Cech, Petr Cech gidiyor. Petr Cech, Petr Cech, Petr Cech. Üstüne üstüne gitti. Ah be. İrfan Can Eğribayat, Alisson. Alisson verdi pasını. Tek top. Şimdi Oliver Kahn verdi.
Meret.
O da Meret. Meret verdi pasını. Manuel Neuer basıyor alanda. Oo, Donnarumma gitti. Olmadı. Pas geldi. Şimdi Muslera'ya. Muslera gidiyor. Muslera. Fernando Muslera. Muslera sıyrıldı. Muslera yaptı ortayı. Ah be. Ah be Muslera. <laughs> Arkadaşlar Sıraç da biraz konuşsun.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mbappe dikiyor Altay'a doğru. Bu arada arkadaşlar lütfen bu videoya like atın. Abone olun.
Evet arkadaşlar, sizin için ilginç ilginç seriler çekiyoruz arkadaşlar.
İzleyin. Evet.
Bu videoya like atın. Pas geldi Güven. Güven.
Sıra konuşsana lan.
Dur dur. Şu an arkadaşlar maça çok şeyim.
Dur. Oliver Kahn. Oliver Kahn.
Dışarı vurdu.
Oliver Kahn ya. Of Oliver Kahn ya. Of. Arkadaşlar Oliver Kahn kaçırıyor ya.
Oğlum.
Ah be Oliver Kahn be. Kaptanlık bandı. Kaptan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel, bence mükemmel bir seri olacak.
Bence de. Evet arkadaşlar, şimdi Oliver Kahn. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin. Atabildiğiniz kadar atın.
Evet arkadaşlar, atabildiğiniz kadar atın. Arkadaşlar şimdi Meret orada.
Şimdi Meret.
Meret. Aa!
Meret.
Güven.
Meret.
Topu. Bu selesi. Muslera. Muslera gidiyor. Muslera geçer mi? Geçemedi.
Donnarumma. Şimdi Ersin. Hayır lan.
Neuer. Pas geldi şimdi Oliver Kahn.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha video.
Ay çok iyi ya.
Arkadaşlar bir tane daha video yayınlıyoruz. Onu da izlemeyi unutmayın. Oo!
Arkadaşlar Peter Cech. Arkadaşlar Peter Cech atıyor. Arkadaşlar Peter Cech. Arkadaşlar mükemmel bir gol.
Kimin bu?
Çek Cumhuriyetli Peter Cech arkadaşlar.
Abi ya.
İnanılmaz gol izlemiştir, izlemişsinizdir.
Bunun suyu çekilmiş oğlum.
Ah be. Nasıl yeriz?
Evet arkadaşlar mükemmel bir gol.
Çekildi mi diyor, çekilmemiş hala.
Neuer. Verdi pasını. Şimdi Muslera.
Çekilmedi diyor.
Fernando Muslera.
Allah Allah.
Ver o topu.
Muslera gidiyor.
Düşmüş yere, ilgilendirmemiş.
Muslera. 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 Ah be.
Niye aşağı
Aa!
Muslera da geldi.
inmişler ki? Tövbe.
Muslera yaptı ortayı.
Lan!
Şut!
Tövbe Allah'ım sen bu. Dünyanın sonu değişti ya. Sonu sonu.
Muslera'nın ortası.
Sonu ya- yaşayan bilemez.
Muslera yaptı ortayı. Peter Cech. Arkadaşlar bu videoya like'ları yardırın. Yardırın arkadaşlar. Yardırın.
Ersin. Ana ana.
Güven arkadaşlar. Şimdi Muslera. Muslera üçüncü golü geliyor. Muslera gidiyor. Muslera hoca hakem bitirme. Muslera yaptı ortayı. Dışa. Oliver Kahn orada. Oliver Kahn. Mbappe arkadaşlar.
Mbappe beni korkutma bak. Heh.
<laughs> Arkadaşlar Sıraç korkuyor ilk yarıdan iki sıfır yaptık.
Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar durduruyoruz şeyi.
Evet arkadaşlar geldik.
Bizim bir tane deniz denizcilik var da
Altay.
Arkadaşlar iki gol de mükemmeldi.
Aynen.
Bence arkadaşlar bu videoya like'ları yardırın.
Orada durur.
bu bir sürü küçük bir yer değil, koskocaman yer.
Bence de. Meret. Şimdi oynadı. Donnarumma. Donnarumma döndü.
Orada yapıldı mı?
Kaleci Dondurma yürüyor. Donnarumma. Donnarumma.
Sıraç, Emre.
Donnarumma. Donnarumma. Gidiyor.
O ne lan?
<laughs> Arkadaşlar efendim.
Al şeyi de ver.
Arkadaşlar e, Sıraç
Efendim.
düşüyor kaleci döndürme diye maşallah arkadaşlar. Şimdi ortaladı. Kafa. Gol.
Hmm.
Arkadaşlar. Ramsdale de attı.
Evet.
İnanılmaz.
Atıyoruz tam doksana, müthiş bir gol. Comeback yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar like'ları dediğim gibi yardırın.
O anneannesi miydi oradaki?
Alisson Becker şimdi Güven. Arkadaşlar Güven yaptı içeriye. Son anda Peter Cech şimdi. Peter Cech. Ah be. Ramsdale arkadaşlar. Pas şimdi. Altay indirdi.
Ay.
Peter Cech. Peter Cech gidiyor.
Ver lan o topu.
Peter Cech.
Orada Mert Günok var.
Arkadaşlar Mert Günok. Altay şimdi taşı kullandı. Verdi pasını. Neuer. Neuer orada. Neuer. Neuer ya.
Asensio. Asensio gidiyor. Asensio. Asensio. Dribbling halinde. Asensio'ya bak sen. Asensio. Asensio.
Tamam.
Oha. Neymar'ın değişik kurtarışı. Bu, bunu kaleci bile kurtarmaz. Şimdi Donnarumma ortaya atacak.
Evet arkadaşlar şimdi Donnarumma orta açacak.
Donnarumma orta açtı. İrfan Can geldi. Vuramadı. Ana.
Oliver Kahn. Oliver Kahn verdi. Peter Cech tekrar Oliver Kahn'a. Oliver Kahn tekrar Peter Cech. Peter Cech gidiyor. Peter Cech. Oliver Kahn verdi. Oliver Kahn'a. Oliver Kahn.
Ya.
Oliver Kahn. Mükemmel paslaşma.
Ya geç geç ya. Geç ya.
Peter Cech'le. Oliver Kahn Peter Cech'le mükemmel paslaşıyor. İşte golü buluyor. üç bir.
Ya ne yapıyorsunuz? Buffon. Buffon. Şimdi orta. Ah! Vur! Gol! Altay Bayındır.
Bağırma. Öyle konuşma. Al.
Kanka.
Evet arkadaşlar, az önce Altay'la attık. Durum üç iki oldu. Arda arda goller geliyor.
Evet arkadaşlar şu an.
Donnarumma. Donnarumma. Dribling halinde ama gidemedi. Arkadaşlar bu Glusaci e, Kuzey'in iki bin yirmi bir efsanevi kalecisi.
Evet arkadaşlar. iki bin yirmi birde ben bununla ne yaptım arkadaşlar? Pas geldi. Muslera, Fernando Muslera. Muslera, Muslera, Muslera yaptı ortayı.
Ya.
Gol!
Ulan.
Yok.
İnanılmaz gol!
Abi her vurduğumuz gol alıyor. Böyle olmaz ki ne?
İnanılmaz gol!
Gücüm yok.
Çok güzel gol Fernando Muslera arkadaşlar.
Ya.
Dört iki.
Abi ne yapıyorsun lan?
Verdi pasını. Şimdi Muslera, Fernando Muslera yaptı ortayı. Gol!
Asensio şimdi oynadı İrfan Can. İrfan Can şimdi Altay'a, Altay Buffon'a, Buffon. Buffon'a ama kötü pas. Buffon taç kazandırdı.
Arkadaşlar kabadayı, kabadayı gibi maşallah arkadaşlar. Maşallah yani. Kaleciler bir şey demiyoruz.
Kaleciler iyi vuruyor arkadaşlar. Şimdi Asensio, Donnarumma, Donnarumma, Ersin'e, Asensio, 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 Asensio. İrfan Can Eğirtbayat. İrfan Can şimdi. Oha. Buffon. Şimdi orta.
Bugün arkadaşlar ortaladı, şimdi aldık topu. Neymar aldı arkadaşlar. Neymar dikti Muslera'ya. Muslera uzun böyle alır. Aldı ama nereye?
Şimdi Altay Bayındır.
Ortaya arkadaşlar yaptı. Gol!
Gol! Kendi kalesine attı.
Arkadaşlar.
Altay Altay'ı kendi kalesine attırdı.
Arkadaşlar son anda kurtarıyor.
Ama
Arkadaşlar bu kurtarışı görün. Neymar'ın inanılmaz kurtarışı. Yetmedi çabası, ondan sonra orada Altay Malı atıyor golü kalesine.
ya bak. Şimdi evet Altay Bayındır tekrar atağa çıkacak. İrfan Can, İrfan Can Eğirtbayat. İrfan Can, İrfan! Ben futbolu bırakıyorum kanka.
<laughs> Arkadaşlar kendi kaleme attığım için sizden özür dilerim.
<laughs> Neyin özrü oğlum?
Bu moment.
Mert Günok adamım benim.
Arkadaşlar Santrafor'da büyük işler başarıyor şu an. Bence Oliver Kahn. Muslera.
Lan bassanıza.
Muslera. Muslera. Topu taşıdı. Verdi pasını. Tekrar Muslera. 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 Muslera yaptı ortayı. İtti dışa. En dışa vuracak kafayı olmadı. İkinci hamle. Arkadaşlar şu an dört doksan artı dört.
Aha.
Hayır. Arkadaşlar sakın. Arkadaşlar sakın.
<gasps> Penaltı.
Sakın.
Penaltı. Penaltı ya, oynamıyorum ya.
Arkadaşlar. Yes arkadaşlar.
Abi penaltı ayağıma vurdu bildiğin ya.
Arkadaşlar Peter Cech maçın adamı.
Ya bir git oğlum ya.
Peter Cech maçın adamı. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bu bu tür konseptleri istiyorsanız yorum, yorumlara yazın. Like atın, abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar.
Evet hadi bay.